Arkadaşlar cümleden hoş geldiniz.
Sözümüz namustur, senettir. Size hizmet vaat ediyoruz. Sözümüz namustur, senettir. Size hizmet vaat ediyoruz. MHP, tek umut MHP, Mustafa Dursun'la varacağız hedefe. MHP, tek çare MHP, Ovacık bu sefer kavuşacak hizmete. MHP, tek umut MHP, Mustafa Dursun'la varacağız hedefe.
Selamünaleyküm. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsın? İyisin. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. İyisiniz. Afiyet olsun.
Başkanım size iptal ediyoruz. Vatandaşlarla ben 3-4 aydır konuşuyorum. İnşallah
İskenderun'da başkanım.
Şimdi irtibat büromuzun açılışını da Sayın Rafet Vergili Başkanım yapacak. Ondan sonra açılıştan sonra duamızı, ondan sonra konuşmamızı yapacağız. Buyurun Rafet Başkanım. Değerli başkanıma ben mikrofonu vereyim. Başkanım, buyurun siz takdim edin. Hakkınızı helal edin.
Çok değerli Ovacıklı hemşehrilerim, böyle güzel bir günde, bir görevde sizlerin arasında bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Açılışı yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Rafet Vergili Bey'e mikrofonu takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Mustafa Bey'e de Allah başarılar nasip etsin. Teşekkür ederim.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, değerli Ovacıklı hemşerilerim, dostlarım, değerli hanımefendiler, açılış törenine hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun. Şimdi öncelikle kısa bir şekilde şunu söyleyeyim. Belediye başkanlığı bir gönül işidir. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki belediye başkanlığı anlayışı da çok farklı bir olgudur ve bu artık Türkiye'ye bir ateş gibi yayılmakta, Türkiye'nin her tarafını sarmaktadır. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanlarında bugüne kadar şaibeli, insanları birbirinden ayıran, insanlara farklı muamele yapan, insanları farklı düşüncelere sevk eden bir anlayış tamamen ortadan kaldırılmış. Yalnız bulunmuş olduğu beldeye, şehre, ile hizmet için yola çıkmıştır. Şimdi ben burada gene adayımızı takdirle karşılıyorum. Çünkü doğmuş olduğu memlekete tekrardan hizmet etmek için buralara gelmiş. Memleketin eksiklerini düşünmüş, yapabileceklerini programlamış ve sizlerden de destek istemeye gelmiştir. Biz bugüne kadar Karabük'te hiçbir zaman Ovacık, Eskipazar, Yenice, Eflani birbirinden ayırmadık. Yani hiçbir zaman ayırmadık. Ayrı bir düşünceler içerisinde olmadık. Mümkün olduğu kadar arkadaşlarla diyalog içerisinde olmaya, Etrafımızdaki ilçelere, beldelere de destek vermeye çalıştık. Eğer Mustafa Bey kardeşim burada belediye başkanlığını kazanırsa inanın biz kazanalım veya kaybedelim hiç önemli değil. Her zaman yanında olacağız. Ne gerekiyorsa Ovacık'ın elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışacağız. Ve teşkilatımız da arkasında olacağı, teşkilatımızın her bir bireyinin de belediye başkanına sonsuz destek vereceğine ben sonsuz inanıyorum. İnşallah bu görev 30 Mart'ta Mustafa Bey'e nasip olur. Ovacık'ın tüm eksiklerini tamamlamaya hep beraber el birliğiyle gayret ederiz. Buraya gelen tüm dostlarıma, herkese teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Elimizden ne geliyorsa adayımız için hep beraber yapalım. Seçim büromuzda hayırlı uğurlu olsun. Hepinize tekrardan teşekkür ederim, saygılar sunarım. Sağ olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senin bu yüce emrine uyarak bu seçim bürosunu açıyoruz ve senin emrettiğin şekilde çalışmak istiyoruz. Bu yerimizi hayırlı, devamlı, uğurlu, bereketli eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu büroda çalışacak olan kardeşlerimizi gayretli, Ya Rab, Yüce Resul'ün sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem iki gününü eşit geçiren aldanmıştır buyuruyor. İşte bu emir üzerine yerine getirmek için, bu günümüzü dünden daha karlı yapmak için bu seçim bürosunu açmış bulunuyoruz. Bizleri utandırma ya Rabbi.
Amin.
Vatanımıza, milletimize, memleketimize, dinimize, eliyle, diliyle, aklıyla, zekasıyla yardımcı olan kardeşlerimizin sayılarını daima çoğalt ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, açtığımız büroda dürüstlükle, doğrulukla çalışanları saadete, iki cihanda selamete ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Bu büromuzun açılışını hayırlara vesile eyleyiver ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı uğurlu olsun.
Mustafa Başkan. Şunu bir al ya.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şu yukarı kitapçıları getirsene. Dur.
Hayırlı olsun.
Yok, bana da uygun. Bana 65 değil.
Oylarımızın adresi Mustafa Dursun. Geliyor, geliyor Mustafa Dursun. Var mı daha ötesi Mustafa Dursun. Mustafa Dursun. Oylarımızın adresi Mustafa Dursun.
Başkanım çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.